Geralt'ın yeni ini burasıymış demek. Tez vakitte başına yıkmak gerek.
Beyim geliyorlar.
Bizi fark etmişler. Tez davranın yiğitler.
Ne o? Çok mu şaşırdın? Karargahımızı basıp bir de üstüne buralara kadar geliyorsun. Sen bizi ahmak yerine koydun anlaşılan. Gerçek ahmağın farkına varman uzun sürdü.
Alptigin Bey'in sevdiklerine dokunmanın bedelini görmeni isterim Geralt. Hele gelesin.
Saldırın!
Alpler geri çekiliyoruz. Cehenneme git Geralt.
Uzun bir kışı, yakıp kavuran cehennem gibi bir yazı da ardımızda bıraktık. Keselerimiz çil çil altınlara aç. Uğursuz kış rüzgarları yüzümüzü kesince kadar pazarım da hanım da hizmetinizdedir. Elbette satacak malı ve kesesinde altın olanlara.
Hanla biraz soluklanıp tezinden obaya doğru yola koyulacağız. Sultanımız Melikşah'ın verdiği vazifeyi yerine getirip burayı ona mezar eylemeliyiz.
Onun Tiberius olduğunu nasıl anladın beyim?
Gözlerin senden olmayanı tanımaz. Yüreğin de bunu bilmezse cengi çoktan kaybetmişsindir Talay Kurt.
Sultanım, yalvarırım kıymayın bana. Yapmayın. Biz ettik siz etmeyin. Sultanım!
Ben masumum. Ben masumum. Yapmayın. Sultanım ben masumum. Hayır.
Talay Kurt.
Buyur beyim.
Uzun zamandır soracağım soracağım, bir türlü fırsatını bulamadıydım. Obada Alpler konuşurken işittiydim. Kurt Boğan namında birinden bahsediyorlardı. Kimdir o?
Önemli biri değil beyim. Benim şahsi meseleme sizi karıştırmak istemem.
Olur mu öyle şey Talay Kurt kardeşim? Senin meselen Çepni'nin meselesidir. Çepni'nin meselesi benim meselemdir. Hele diyesin bakalım. Kimdir bu Kurt Boğan namındaki kişi?
Asıl adı Taragay'dır. Eşkıya çetesi Kurtbosluların benden sonraki lideridir. Dini imanı altındır. Ganimet neredeyse Taragay oradadır. Dinimi değiştirip sizin yanınıza katıldığımı öğrenince peşime düşmüş. Bulması uzun sürmeyecektir.
O vakit bu çapulcudan korkmayasın kardeş. Biz her daim yanındayız.
Eyvallah beyim. Allah razı olsun.
Rahmetli Turan Gazi'nin övüncü, Çepni Obası'nın delişmen oğlanı Alptigin. Demek yolun pazara da düşermiş he?
Geçen sene canını aldığım Aydoğdu itinin emmisi Bora Baybey. Duyduk ki pazarlar yiğit görmek istermiş. Biz de gelelim dedik.
Benim yeğenimin hain olduğu falan yoktu Alptigin. Sen kibre kapılıp bir masumun kanını döktün.
Öyle mi? Kim kuruldu o vakit babamın postuna? Kim benim arkamdan iş çevirdi diyesin hele.
Neyse ne, bunu daha sonra konuşuruz. Şimdi tanımanı istediğim çok değerli bir dostumla tanışmanı istiyorum. Eski pazarın sahibi Hancı Silvio.
Adınızı çok duydum Alptigin Bey. Sizden Çaykara Fatih diye bahsediyorlar. Böylesine nam sahibi biri olmak çok güzel olsa gerek.
Nam için değil, adalet için, ilahi kelimetullah için cenk ederiz Silvio.
Ortak bir noktamız var o zaman. Adalet.
İkimizin gayesi gece ile gündüz kadar farklıdır. Sizin adalet dediğiniz zulümdür. Zulüm de ayaklarımın altındadır.
Her neyse, biz tacirler cömert adamları severiz. Sizi pazarımda daha sık görmek isterim.
Biz Türkler de mazluma umut olmayı severiz. Merak etmeyesin. Pazarına yine geleceğim Silvio. Şimdi müsaadenle yola revan olacağız.
Evlat, pek bir mahzun gördüm seni. Hayrola?
Kapılar yüzüme kapanıyor. Gök kubbe bir kafes olmuş, üzerime çöküyor. Zor zamanlardan geçmekteyim.
Senin bu haline kabz der arifler. Allah bazen kulunu daraltır. Kemal, sabrın çocuğudur. Sabırdan büyük mürebbiye olmaz insana. Kabuğunun çürümesine razı olmayan tohum meyve veremez. Evlat, Hızır kimdir bilir misin sen?
Birkaç kez duymuştum. Kimdir?
Hızır, Allah yolunda cihad eden bir orduda askerdi. Ordu bir yerde sıkışmış. Bir yanda düşman, bir yanda şiddetli sıcak ve susuzluk. Hepsi telef olacak. Birisinin ölümü göze alıp suyu bulması lazım ki asker kurtula. Halbuki sıkıntı anında akıl baştan gider. Cesur korkak olur. Güçlünün eli tutmaz, gözü görmez olur. İnsanlar kim gidecek diye konuşurken Hızır fırlamış. Canını hiçe sayarak yola koyulmuş. Suya varmış. Suyu getirdiğinde insanlar o suyun başka türlü bir su olduğunu hemen anlamış. Hızır'ın getirdiği su ab-ı hayatmış. İnsanların ezelden beridir peşinde olduğu suyu hemen bulmuş Hızır Efendimiz. Ab-ı hayat nedir bilir misin evlat?
Bilmiyorum.
Ab-ı hayat, insanı ölümsüz kılan su demektir. Şu beden ölürken ab-ı hayat içen ruh ölümsüz kalır. Ab-ı hayat imandır. Ab-ı hayat aşktır evlat, aşk. İnsanı insan kılan, ölüyü diri kılan, insanı Allah'a erdiren şeydir.
Sonra ne olmuş peki?
Suyun ab-ı hayat olduğunu görenler tehlikeyi unutarak ab-ı hayat peşine koşmuşlar. Lakin hiçbiri bulamamış. Çünkü ab-ı hayat onun peşinden gidenlere değil, İbadullah'a hizmet ederek ihlas ve aşkla Allah'a ermek isteyenlere lütfudur Yüce Mevla'nın. Ab-ı hayata halka hizmetle varılır. Kalk, üzerindeki toprağı silkele. Ölümden sonra nasıl dirilirse insan, sen de öyle diril. Oturarak Hızır bekleme. Darda kalmışlara Hızır olmak için yola çık. Ab-ı hayatı ulaştır imana susamış kişilere. Senin vazifen budur.
Eyvallah. Bana adınızı söylemediniz. Çok merak ederim kim olduğunuzu.
Endülüslü İbnül Arabi.
Beyim, Alptigin Beyim. Günlerdir sizi ararız. İsfahan'a gittik, orada da bulamadık. Burada olduğunuzu bir Selçuklu kumandanından öğrendik.
Hayrola Kutan? Biz de tam obaya dönerdik. Kötü bir şey mi oldu?
Neler olmadı ki beyim? Geralt Kara Hasan Bey'i ve Akıncı Bey'i Göktürk'ü şehit etti. Kılıç Ali Bey bedelini ödetmek için Komana Kalesi'ne kadar iz sürdü. Geralt'ın orada olduğunu anladı. Ama eline esir düştü.
Sen ne dersin Kutan? O soysuz bu kalleşliği nasıl eder? Gayrı öfkeme dağlar dahi takat getiremez bilesiniz. O kaleyi onlara mezar eyleyeceğim.
Yerli kara dağın yıkılmasın. Gölgelice kaba ağacın kesilmesin. Coşkun akan görkemli suyun kurumasın. Kanatlarının ucu kırılmasın. Çalışanda kara polat öz kılıcın kertilmesin. Kadir Mevla seni namerde muhtaç etmesin. Allah'ın verdiği umudun kesilmesin.
Ahir sonu arı imandan ayırmasın.
Beyim gelen vardır.
Taragay bu.
Kollayın kendinizi yiğitler. Talay Kurt, dur! Bizden ayrılma.
Hesap vakti Talay Kurt. Gel bakalım gel. Gel hele. Sen demez miydin hep? Biz kurt postularız. Sürüden ayrılanı ilk biz kaparız diye.
Ben Türk'ün Oğuz soyundan, Çepni boyundan, tüm mazlumların hamisi Turan Gazioğlu Alptigin Bey. Tüm alemi cihan bilsin ki onlara bu kahpeliği edenler kendi kanlarında boğulmadan okum yayımda, kılıcım kınında durmayacaktır. Bundan gayrı hepsi bilecek ki karşılarında bu topraklara yeni göç etmiş olan yabancı bir göçebe Alptigin değil, Çaykara Kalesi'ni fethedip Ricardo'nun kellesini alan Alptigin vardır.
Komana Kalesi'ni mi alacağız beyim?
Evvela Sultanımız Melikşah'ın verdiği vazifeyi tam edip eski pazarı fethedeceğiz Kıyan Selçuk. Komana Kalesi'nin anahtarı eski pazardır. Tüm alpler toplana, gayri fütuhat vaktidir.
Efendi Silvio, şu benden araştırmamı istediğiniz adam. Alptigin. Bu adam İsfahan'daki şebekemizi çökertmiş. Sizin burada olduğunuzu da Emir Bozkuş'tan öğrenip gelmiş.
O halde benim Tiberyus olduğumu biliyor. Lanet olsun.
Baskın var!
Hemen çıkın, püskürtün onları. Hana girmelerine izin vermeyin.
Seni cehennem zebanilerine teslim etmeye geldim Silvio. Ya da Tiberius mu demeliyim he?
Geber!
Her yeri düdük düdük ettik beyim. Şimdi ne edeceğiz?
Buradan elde ettiğimiz ganimet ile kuşatma aletleri inşa edeceğiz Demiralp. Sonra da hedefimiz şer yuvası Komana. Allah yar ve yardımcımız olsun.